Şşş. Kime diyorum ben?
Kime diyorsun oğlum? Bana demiyorsun herhalde.
Geliyor Ayşe. Kaçma. Hadi babacığım yürü.
Yürü oğlum.
Çakıl deyip kavurma babacığım. Babacığım.
Canım. Ah.
<laughs> Ben diyorum yürü babacığım.
<laughs>
Geliyor Ayşe. Çakıl yapmasana babacığım.
Lütfen.
Şşş. Kime diyorum ben?
Kime diyorsun oğlum?
Konuşacak mı gelme babacığım? Allah.
Konuşursan çekerim.
Konuşacak babacığım. Tamam mı?
Tamam, konuş.
Kapatıyorum aşkım.
Hayda.
Küstüm ben.
Neden?
Çıkıyor kuyruk aşağı.
Çıkıyor kuyruk, elleme.
Ne yapıyor babacığım abi?
Abi odasında babacığım.
Ne yapıyor?
İyi, ben oturuyorum. Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Çağır babacığım Ayşe.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım babacığım.
İyi ettin oğlum. Duydu mu?
Allah!
Allah.
Çakıl sıçtı.
Hı.
Ne yaptı?
Kuş. Geliyor Ayşe. Kaçma. Ben gidiyorum Çakıl kuş.
Görüşürüz oğlum.
Konuşacak mı?
Konuşmayacak.
Küstüm ben. Kapatıyorum.
Kapat o zaman.
Bay bay.
Güle güle.
Hadi görüşürüz.
İstediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok sağ ol. Allah razı olsun.
Maşallah olma.
Maşallah.
Gidiyorum babacığım. Bak bakayım kim gelmiş.
Bak bakayım. Kim gelmiş oğlum, bak bakayım.
Nuri amca, Nuri abi.
Nuri amcanın oğlu mu gelmiş?
Abi gel babacığım.
Efendim?
Çıkıyor kuyruk aşağı.
Çıkıyor kuyruk, elleme.
Gitti babacığım sıcak. <laughs>
Çok yaşa.
Teşekkür ederim, sağ ol babacığım.
O bu çocuğuma. Kibarım benim.
Çakıl da çak. Değil mi babacığım?
Evet oğlum.
Çakıl Ayşe'yi çok seviyor.
Oğlum ben de seviyorum seni.
Hadi babacığım.
Hadi oğlum.
Kaçar şimdi. Yar olmaz şimdi. Şimdi bom bom bom. Şimdi bom bom. Yar olmaz şimdi. Yar olmaz şimdi. Şimdi bom Bom, bom, şimdi bom, bom, bom. Yarın olmaz şimdi.
<laughs>
Yarın olmaz şimdi. Şimdi bom, bom, bom. Şimdi bom, bom, bom. Allah.
Allah, yoruldun mu oğlum?
Ne dedin babacığım sen?
Yoruldun mu dedim.
Kaçma baba, yürü, ne çıkma.
Buyur.
Küstüm ben.
<laughs>
Çakıl demiş.
Ama her dediğini anlamak zorunda mıyım Çakıl?
Hadi babacığım.
Hadi oğlum.
Yürü. Yürü babacığım. Kaç. Canım babam. Geldin babacığım sen.
Gel. Geldim oğlum.
Çakıl ağlıyor Ayşe.
Ayşe ağlıyor mu?
Yürü. Hadi babacığım. Allah.
Ne yapıyorsun?
Çakıl. Oğlum.
Oğlum.
Aşkım. Korktun mu babacığım sen?
Korktum oğlum, ödüm sıttı.
Aşkım baba.
Canım oğlum.
Allah. Geldi babacığım ben.
Hoş geldin aşkım.
Çıkıyor gururuna. Gelme babacığım. Gel aşkım. Babacığım.
Canım. Güzel dur.
Ne diyeyim ben?
<laughs>
Geliyor Ayşe. Koçum Ayşe geliyor.
Kaçıver.
Allah. Gelme babacığım ben kalk. Ben gidiyorum Çakıl. Hadi babacığım. Açık dışarı. Küstüm ben sana.
Küsme babacığım, ne yaptım ben sana?
Konuşacak mı oğlum?
Konuşursan çekerim babacığım. Tamam mı şekerim? Konuşursan çekerim. Düşersin aşkım, dikkat et babacığım.
Allah geldi babacığım.
Hoş geldin oğlum. Yaramazlık yapma, tamam mı babacığım? Bak gene. Bak gene nereye gidiyor bak.
Seni beni bilmez seni. Sen beni ciddiye almıyorsun ha?
Geliyor, kaçıyor. <laughs> Ne oldu? He? Ne oldu babacığım? Korktun mu sen?
Korktun mu oğlum sen? Korkma, ben varım babacığım. Aha.
Seni beni bilmezsen.
Allah geldi Ayşe.
Seni bacaksız seni. Sen beni niye dinlemiyorsun? Ha? Ah, sana mama getirdim. Var ya işte mamaların hepsi var.
Günaydın babacığım.
Günaydın aşkım.
Ne yapıyorsun aşkım sen?
Oturuyorum babacığım ben be.
Gel ben baba buyurun. Günaydın aşkım.
Günaydın oğlum.
Can baba. Geliyor Ayşe.
Geliyor.
Kaçıyor.
<laughs>
Çıkıyor kuyruk susun babacığım.
Çıkıyor, elleme babacığım kuyruğuna.
Gel ben babacığım.
Gelme oğlum.
Gitti babacığım Ayşe.
Gitti oğlum, gitti.
Allah.
Allah ya.
Geldim babacığım ben.
Hoş geldin oğlum.
Canım baba.
Canım oğlum.
Ne yapıyorsun aşkım sen?
Oturuyorum babacığım.
Al. Ne babacığım o?
Ne o? Annen annen.
Şabak hop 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 hop.
Ne babacığım o?
Ne yapıyor babacığım Ayşe?
Oturdu.
Yürü babacığım.
Yürü.
Babacığım.
Canım.
Gidiyorum ben.
Gitme.
Bay bay. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz aşkım.
Allah. Geldik babacığım sen.
Hoş geldin oğlum.
Ne yapıyorsun babacığım sen be?
Oturuyorum be.
Geliyor Ayşe.
Gelmiyor, gelmiyor.
Kaçıyor.
<laughs>
Kaçıyor. Hadi babacığım yürü.
Hadi.
Hadi babacığım.
Hadi.
Baba.
Oğlum.
Geldik babacığım biz.
Hoş geldiniz oğlum. Kaç kişi geldiniz?
Yürü babacığım.
Yürü.
Allah. Ne babacığım o? Korkma babacığım ben varım.
Tamam oğlum, korkmuyorum. Teşekkür ederim.
Allah. Canım baba.
Canım oğlum.
Sen ne yapıyorsun aşkım?
Oturuyorum babacığım.
Teşekkür ederim sağ ol babacığım.
Al bu çocuğuma.
Gidiyorum ben. Bay bay. Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum.
İstediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ekmek al gel.
Evlerin bağları çiçekler açar.
Küstüm ben sana. Ben sana küstüm Çakıl. Konuş babacığım, seni çekiyorum.
Evet babacığım.
Gidiyorum ben. Ne dedin babacığım sen?
Bir şey demedim, ağzımı açmadım.
Küstüm ben.
Neden?
Sen ne yapıyorsun aşkım?
Oturuyorum oğlum.
Seni çekiyorum.
Özür dilerim, seni çekiyorum.
Konuş babacığım. Kapatıyorum. Küstüm ben. Tamam diliyorum çıktı. Oğlum.
Oğlum.
Günaydın aşkım.
Günaydın aşkım.
Seni çekiyorum.
Evet babacığım. Abonelerinin sana selamı var babacığım.
Aleykümselam. Dalga geçip babacığım.
Dalga geçiyorsun değil mi benimle?
Hadi baba ne yapıyorsun yerine? Hadi ben gidiyorum.
Hadi yürü.
Yürü babacığım aşkım.
Hadi yerine.
Çık dışarı.
Çık yerine babacığım.
Gel aşkım gel. Gel babana. Koş. Aa, ne babacığım o? Korkma babacığım, ben varım.
Tamam aşkım, korkmuyorum. Teşekkür ederim.
Seni çekiyorum babacığım.
Evet babacığım.
Kim o? Ah, Çakıl mıymış?
Ah!
Kim o? Küstüm ben sana. Ne bu?
<laughs>
Geliyor şey.
Hani?
Ne dedin babacığım sen?
Bir şey demedim oğlum. Hani nerede dedim.
Gidiyorum ben.
Acıktın mı oğlum sen?
Bay bay.
<laughs> Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz. Selam söyle aşkım.
Baş üstüne.
Mutlu yıllar.
Sana da oğlum.
İyi ki doğuşlar.
Ne babacığım o?
Bak şu.
<laughs> Çok yaşa babam.
Kim o? Ah, Çakıl mıymış?
Evet.
Aa, Çakılmış. Değil mi babacığım?
<laughs>
Bak şu.
Çok yaşa babam.
Teşekkür ederim. Sağ ol babacığım.
Rica ederim, ne demek oğlum ya.
Maşallah oğluma.
Maşallah benim oğluma.
Seni çekiyor aşkım.
Evet babacığım.
Aleykümselam.
Tamam.
Ne dedin babacığım sen?
Ağzımı açmadım.
Konuş babacığım. Seni çekiyorum oğlum. Say babacığım, say.
Say oğlum.
Bir, iki, üç, Üç, dört, beş.
Aferin benim oğluma.
Hadi oyna.
Hadi oyna.
Çili bom bom, çili bom bom bom, çili bom. Yar olmaz şimdi. Yar olmaz şimdi. Çili bom bom, çili bom bom bom, çili bom bom bom. Yar olmaz şimdi. Ne babacığım o? Korkma babacığım, ben varım.
Tamam aşkım, korkmuyorum.
Seni çekiyorum oğlum.
Sen de korkma, tamam mı babacığım?
Teşekkür ederim, sağ ol babacığım.
Al bu çocuğuma.
Gel aşkım. Gel yanıma. Ne dedin babacığım sen?
Ayşe nennen.
Ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Baba. Ne babacığım o?
Senin arkadaşlardan.
Korkma babacığım, ben varım.
Tamam.
Ne yapıyorsun aşkım sen? İyi misin babacığım sen?
Kam- kamerayı düzelttim. Teşekkür ederim. İyiyim oğlum.
Koçum, koç. Geliyor Ayşe.
Yoksa Ayşe'nin telefonu mu çalıyor?
Çağır babacığım Ayşe.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım oğlum.
İyi ettin oğlum.
Ne yapalım yavrum?
Duydu mu seni?
Küstüm ben.
Neden?
Konuşsana babacığım.
Konuş oğlum.
Kapatıyorum. Gidiyorum Ayşe Çakı. Geliyor Ayşe. Ayşe geliyor. Say babacığım.
Say oğlum.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin benim oğluma. Ne?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Bir şey demiyorum oğlum.
Çık, çık. Yolla tüylerini.
Lütfen.
Ne diyorsun lan sen?
Çakıl.
Kime diyorsun lan sen? Çakıl yapma babacığım. Çakıl düşersin çakıl.
Dikkat et oğlum.
Geliyor Ayşe.
Lütfen.
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum lan.
Çakıl yapma babacığım.
Lütfen.
Koparma babacığım lütfen. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Oturuyorum.
Seni çekiyorum oğlum.
Evet, özür dilerim. Seni çekiyorum.
Hadi babacığım.
Hadi.
Hadi oyna babacığım.
Hadi.
Nay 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 nay. Nay nay nay.
Nay ni ni nay nay nay. Nay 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 ni ni nay nay nay. Nay nay.
Ne babacığım o?
Bir şey yok oğlum.
Ayşe pek oğlum amca. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum oğlum.
Seni çekiyorum oğlum.
Evet.
Aleykümselam. <laughs>
Çok yaşa babacığım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Yırtma babacığım.
Lütfen.
Kızma. Nay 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 nay. Ayşe. Telefon çalıyor.
Nerede babacığım Ayşe?
Çağır babacığım. Ayşe. Telefon çalıyor.
<laughs> Nereden duydun da?
Ne dedin babacığım sen?
Bir şey demedim. Nereden duydun dedim.
Koltuk çalıyor.
Efendim?
Çık kuyrukla babacığım.
Kuyruk çıktı artık babacığım, çıktı.
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum oğlum.
Şşş.
Güzel dur.
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum Çakıl.
Koş babacığım. Aşkım baba.
Canım oğlum.
Seni çekiyorum oğlum.
Evet babacığım.
Hoppa, gelme babacığım. Gitti babacığım Ayşe.
Gitti oğlum, gitti. Yap.
Çalışıyor abi.
Abi çalışıyor.
Konuşacak. Eşek eşek.
Çakıl yapma babacığım lütfen.
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum. Terbiyesiz.
Ben Çakır.
E sen Çakıl tabii. Ben de Mehmet Dalma.
Ne dedin babacığım sen?
Mehmet Dalma dedim.
Hadi oyna babacığım.
Hadi oyna.
Çek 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 çek. Canım babam.
Canım oğlum.
Mutlu yıllar babacığım.
Mutlu yıllar oğlum.
Çağır babacığım Ayşe.
Çağır oğlum.
Ayşe! Çağırdım babacığım.
Duydu mu? Çağırıyorsun ama duyan yok.
Geliyor Ayşe.
Hani?
Ne diyorsun lan? Kime diyorum ben? Şşş!
Bana demiyorsun herhalde.
Konuş babacığım. Kapatıyorum. Sakın düşersin babacığım.
Dikkat et. Tek ayak üstünden duruyorsun. Hayır. Dikkat et babacığım.
Allah!
Allah ya.